Mezara gidince ne yapalım diyor adam. Ben de diyorum Kur'an oku. Öyle mi? Öyle. Ne gazel okuyacak halin yok ya dedim yani. Ne okuyacaksın yani? Hikaye mi okuyacaksın? Kur'an oku ama bil ki okuduğunun ölüyle alakası yok. Kendine okumuş olacaksın. Sen istifade edeceksin. Adama diyorsun ki ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, izâ kumtum ile salati, namaza kalktığın zaman fagsilû vücûhekum. Bu adam öldü ya, ne namaza kalkacak yani. Bu adama o senin okuduğunun onunla bir ilgisi yok be kardeşim. Ama sen gene Kur'an oku. Oku ama faydasının sana olduğunu düşünerek oku. Sana gelecek bunun faydası. Mezarlıkta okumanın ne anlamı var? Çok büyük bir anlamı var. Şimdi bazı belediyeler çok uyanıklık yapıyor Ramazan Bey.
Evet.
Adam bakıyor ki şimdi bunun istismarını yapıyor. Hazır Yasinler var. Hazır hatimler var. Böyle toprağa üflemiş utanmadan böyle nefes efendim satanlar var yani. Bu istismarcıların önüne geçmek için belediyelerin bir kısmı şöyle yapıyor. Mezarlıklara hoparlör sistemi koymuş.
Hoparlör koymuş, evet. Merkezi sistem.
Sabahtan akşama kadar Kur'an okuyor. Aa bak ne kadar güzel. Doğru bir çözüm. Herkes diyor ki millet çok memnun. Neyi memnun? Kur'an'ı ölüler kitabı haline getirdin. Kur'an orada okunurken herkes muhabbetin gözüne gözüne vuruyor. Kur'an senin egolarını tatmin eden, enstrümantal bir müzik vazifesi gören egonu tatmin aracı mı? Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? İzâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun diye bangır bangır bağıran Kur'an'ı orada dinleyemeyecek olan adamlara okumanın ne manası var? İşte Kur'an'la irtibatımız nasıl olmalıdır? Kur'an bizim neyimiz olur sorusunu doğru sormaz ve onun cevabını Kur'an'da bulmazsak işte bu kitabı sünnet düğünlerinde, cenaze merasimlerinde ve Ramazan mukabelelerinde okunan, hayatın dışına itilmiş, mehcur bırakılmış bir kitaba dönüştürmüş oluruz. Buna hakkımız yok. Bir hayrımız olsun, bu uyarıyı yapmış olalım.
Evet.